Minişler kopyacı. Miniş, iyi seyirler. Ah, ne güzel bir gün. Canım oyuncaklarım. <laughs> Neyse, ablamı çağırayım. Abla. Abla hadi uyan. Odama gel. Beraber oyuncaklarımla oynayalım. Of. Ne oyunu? Şeylerle işte, oyuncaklarımla. Ya hayır, ben senin o rengarenk odana gelmem. Benim odam daha güzel ve tek renk. Ben mor renk seviyorum ve mor benim yatağım. O zaman kahvaltıda buluşuruz. <sighs> Tamam. Ablamı bekleyeyim. Ne oldu? Abla senin püp püp. Boş ver. En sevdiğim. Ay bayılıyorum buna. O mu? Ben onları hiç sevmiyorum. Ben taş. Bundan yiyeceğim ben. Ya da yok, bundan değil, bundan yiyeceğim. Ay. Ah. Yum yum yum. Çocuklar. Çocuklar, ben kuaföre gidiyorum. Gelmek isteyen var mı? Hayır. Ben geliyorum anne. Tamam. Puf. Evet kızım, geldik. Ben şimdi içeri giriyorum. Sonra gelirsin. Hanımefendi siz misiniz? Evet hanımefendi benim. Şu taraftan gidin diyecektim, neyse. Sıra sizde hanımefendi. Şu odaya. 20 dakika sonra. Alın param. Vay canına.
Vay canına, ne kadar değişti o kız. Eğer ben de gidersem belki değişebilirim. <gasps> Ablam bana demişti ki benim odam çok renkli diye. Demek ki benim değişmem gerekiyor. Benimle oynaması için benim değişmem gerekiyor. Tamam. Rengimi değiştirmek için ne taraftan gidiyorum? Kaç yaşındasın ki sen küçük kız? Bu seni ilgilendirmez. Nereye gidiyorum? Şu tarafa. Tamam. Ben mor renge dönüşecektim de. Sen zaten mor değil misin? Hayır, yani komple mora dönüşecektim. Anlamadım ama tamam. Tamam. O zaman hemen burada mor şey doldurayım. Tamam. Şimdi birkaç dakika bekledikten sonra mor renge dönüşeceksin. Evet. Evet, dakikalar bitmiş. Şimdi çıkabilirsin. Mor renk olmuş muyum? Aa, aman tanrım. Neyse, hemen üstündeki boyaların kuruması için sana biraz fön yapalım. Tamam. Evet, işiniz bitti. Eve gittikten sonra. Allah'ım ya Rabbim, kızım ne yaptın kendine? Ama anne bence gayet güzel oldu. Bismillah. Sen kimsin? Anne, kardeşim nerede? Kızım bu senin kardeşin. Birazcık yaramazlık yapmış, o kadar. Abla, ben de artık komple sana benziyorum. Hala odan rengarenk. Benimse odam çok güzel. Baba! Ne oldu kızım? Baba, odamı her yerine mor renk yapar mısın? Ama neden? Öyle. Peki. Of, ne oluyor? Bu sesler de ne?
Çık çık çık. Baba ne yapıyorsun? Kardeşinin yeni odasını hazırlıyorum. Burası çok mor. Bir şey mi oldu ablacığım? Bir sakıncası mı var? Yo hayır. Neyse çocuklar, yeni odanız hazır. Neyse. Ben yemek yemeye gidiyorum. Neyse. Hemen alayım yemeğimi. Ama kardeşim sen hani sevmiyordun bunlardan. Kim demiş? Artık bu benim yeni tarzım. Yum yum. Bence gayet güzel. Neyse belki yemekten sonra benim odama gelirsin. Peki. <laughs> Bu bölüm çok komik değil mi abla? Evet öyle. <laughs>